Orhan Hocam, e, ben İsviçre'den gelen biri olarak Kurban Bayramı'nda bu kadar hayvanın aynı anda, birçok hayvanın aynı anda kesilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani siz bunu yurt dışından bakınca bir anda vicdanı olarak görmüyorsunuz. Vicdan anlamında hayvanların kesilmesini mi?
Evet.
Kesilmesini doğru bulmuyorsunuz, değil mi? Şimdi inanç anlamında, inançla baktığımız zaman olaylara, e, bunun artık bu işte bizim inancımızda Hazreti İbrahim oğlu İsmail kesmeye götürdü. İşte kese, kesebilir miydi inanç anlamında? Evet, keserdi. Bunun Türkiye'de örnekleri olmuş zamanında. Babası evladını kesmiş, yani böyle bir haber de çıkmıştı. Ve babası bana vahiy geldi diye gidiyor oğlunu kesiyor.
Hı.
Bundan otuz kırk yıl önce böyle bir olay yaşanıyor. Şimdi iman mevzusunda iman ve imanlı insanlar ve imanlı olmayanlar, yani bu inanç meselesidir. Yani din inanç meselesidir. Bırakın koyun veyahut da işte büyükbaş kesmeyi, işte hayvan kesmeyi boş verin, İnsan da kesecekti. Allah korusun şöyle bir şey olsaydı, e, Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i gerçekten kesse, tabii ki bunlar bir tasvirdir.
Hı.
Oğlunu kesseydi bugün ne olurdu ya bir bakmak lazım. Fakirler onar on beşer çocuk yapardı. Tamam mı? Zenginler çocuk yapmazlardı. Ve fakirler çocuk üretimi gibi olurdu. Ve zengin olanlar, güçlü olanlar onların çocuklarını alır keserlerdi.
Hı.
Bu işte buradan çıkıyor, inanç buradan çıkıyor. Hazreti İbrahim oğlunu efendim kurban edecekti. Allah yolunda imanını kanıtlayacaktı. Oysa ki, oysa ki bu gerçek olsaydı eğer, e, bugünkü gibi, bugünün başka bir versiyonu, e, fakirler çocuklarını okutmayarak kurban ediyorlar. Bakın ülkemizde fakirler çocuklarını eğitim vermekten kurban ediyorlardı. Ama eğitim verse de kurban, artık kurban durumunda çocuklar. Bunlar fakir ve imkansızlıklar içerisinde yaşayan insanların çocuklarını bir şekilde kurban vermeleriyle ilgilidir. Diğer taraftan İslam kaynakları buna ne diye baktı, bakıyor diye bakarsanız da bu sefer de bu farz değildir. Yani Kur'an'da üç tane e, fıkıhın getirdiği argüman vardır. İşte farz Allah'ın sözüdür.
Hı.
İşte şey hmm, vacip tavsiyelerdir. Efendim sünnet de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptıklarıdır. Bizim inancımız böyle.
Şimdi bizim inancımızda din adamı da yoktur. Bunu ben niye anlatıyorum? Din adamı da yoktur. Dinin adamı vardır. Yani ben dinin ressamıyım. Öbürü dinin efendim askeridir. Öbürü dinin televizyoncusudur. Öbürü dinin bir şeysidir. Ancak bizim dinimizde, bizim dinimizde din adamı yoktur. Bizim dinimizin en büyük özelliği ruhban sınıfı yoktur. Yani dinde azizler yoktur, bizde hoca hacı yoktur, şeyh yoktur, ulema yoktur, o yoktur, bu yoktur. Evliya da yoktur. Allah dostu da yoktur. Öbürü Allah dostu da ben Allah düşmanı mıyım?
Hı hı.
Benim, benimle, benim, beni ancak Allah bilir, tamam mı? Benim ne yaptığımı da yargı da Allah'a aittir. İnsanlar insanlar hakkında cennetliktir ve cehennemliktir, iyidir, kötüdür deme hakkına sahip değillerdir. Hatta övmek bile Hazreti Muhammed'in ağzıyla şöyleydi. Diyor ki Hazreti Muhammed, kardeşlerinizin boynunu kırmayın. Yani onları övmeyin.
Hı.
Onları gazlamayın kelimesi de kullanılabilir. Ülkemizdeki sıkıntının, sıkıntının kaynağı şudur. İslam'da olmayan o kadar çok şey var ki, İslam'da olmayan, yani Kur'an'da olmayan, İslam, İslam Hazreti Muhammed'den önce de bekleniyordu ve yer yer de kavuşulduğu zamanlar oldu. İslam, iyi olan, güzel olan ne varsa İslam'dır. Bugün iyi olan, güzel olan ne varsa İslam diye ortaya attıkları argümanlarla onları yasaklıyor veya günahlıyorlar. Bakın ne günah mesela, işte dedim ya bir ara dedim ya, sevmek günah, sevilmek günah, insanlık günah, efendim saç günah, kıl günah, efendim bacak günah, kadın günah, çocuk günah, Allah'ım kedi köpek günah, o günah, bu günah, teknoloji günah, her şey günah, anladınız mı?
Hı.
İyi olan, güzel olan ne varsa hepsine bir şekilde günah veya yargılama, Allah'ın adına yargılamaları kim getirdi?
Hı hı.
Ruhban sınıfı. Ruhban sınıfı kimdir? İşte hoca hacıdır, şeyhtir, ulemadır. Bunlar, bunlar iyilik yaparlar. Kurban etinden bir parça sana verirler ama seni de gösterirler bu bizim adamımız diye. Senin haberin olmadan seni bir partiye satarlar. Bu tarikatlarda da böyledir.
Hı.
Cemaatlerde de böyledir. Bu işte efendim en son Fethullah Gülen olayını da gördük. İşte bir cemaat vardı. Ee, o cemaatin çok büyük hayırları vardı ülkeye. Bakın. Görünürde öyleydi. Hani görünürde öyleydi. Ama işin altında ne yaptılar? Ülkenin parasıyla ülkeyi, ülkede başka bir şeyler döndü. Bakın şu anki durumumuzun en büyük sebeplerinden bir tanesi, ülkemizin mahvolmasının en büyük sebepleri adam kayırmacan da o. Senin adamın, benim adam, benim dincim, senin dincin derken e, ülkenin işte domates alıyorsun yüz kırk lira, et alıyorsun bin iki yüz lira. Bak düşünüyor musun? Bayramda bunu et aldım bin iki yüz lira. Böyle.
Yani e, ruhbanlık yoktur bizim dinimizde. Allah'ın Kur'an'ı vardır. Allah'ın Kur'an'ı farz etmemiş kurbanı. Bakın, yani buradaki İslam'daki e, inanç şuydu. Allah için bir şeyi kurban etmek. Bu ne olabilir mesela? Bu ne olabilir? Çocuklarınızı kurban etmeyin kelimesinin karşısına ben şunu koyuyorum. Çocuklarınızı okutun. Eğer kurbana vereceğiniz para varsa, çünkü bu farz değil. Varsa işte tıka basa dolapları dolduracağım. Mesela bugün Türkiye'de böyle bir şey yaygınlaştı. Dipfrizler alındı. Dipfrizler. Bu sene kestiği kurbanı adam on iki ay boyunca yiyor. Öbür kurbana kadar yiyor yani et ihtiyacını kurban etinden karşılıyor. Oysa ki Hazreti Muhammed'in uygulamasında kurban üçe bölünüyordu. Bir bölümünü kendin yiyordun, çocuklarına ayırıyordun. Bir bölümünü eşe dosta da dağıtıyordun. Yani komşulara dağıtıyordun. Bir bölümünü de fakirlere veriyordun. Bakın şu an fakirler veriliyor, işte vakıflar bulunuyor, fakirlere veriliyor ama bu fakirler niyeyse bizim Türkiye'den değil, Endonezya'dan, işte dünyanın herhangi bir yerinden oradan oradan böyle konserveler yapıp böyle bir e, kaçışlar oluyor. E, bunu bunu İslam diye geriden bakar senin gibi İsviçre'den gelen veya İngiltere'den gelen veya Amerika'da olan insanlar buna baktıkları zaman zahirde kötü bir şey görürler. Ama şunu da tenzih ederekten söylüyorum. Müslümanlar içerisinde bunu hakkıyla yapanlar var. Mesela e, benim gibi, benim gibi derken yani şöyle, benim gibi derken bu düşüncede olanlar hiç haberi olmadan kurbanı oradan alıyorlar. Böyle bir eğitim kurumuna falan, ama gerçek eğitim araştırıyor böyle, götürüyor oraya veriyor. Mesela diyor ki bunu diyor oradaki fakir fukara yesin diyor. Orada da şaibe var. Maalesef Müslümanın olduğu her yerde bir hırsızlık, yolsuzluk. En sonda işte Almanya'da bir adam işçi sınıfı kart basıyor, kart basıyor, namaza gidiyor, kart basıyor, namaza gidiyor, kart basıyor, namaza gidiyor. Diyorlar ki bunun niye bu kadar işte aylıktan günlük on beş dolardan aylık yüz elli dolar, işte üç yüz elli dolar, dört yüz dolar bu adamın cebinden para çıkıyor ve bu adam ne yapıyor bu on beş dakikalarda? Adamın namaz kıldığını öğreniyorlar ve şöyle bir şey söylüyor Almanya hükümeti, diyor ki yani o fabrikadaki yönetim diyor ki bir Müslüman olup da hırsız olmayan bir adam gördük diye adama bir daha oradan kartları bedavadan basabilirsin yani şeyden basabilirsin. Bak bir Müslümansın üstelik namaz kılıyorsun üstelik ve namaz kılıyorsun ve hak yemiyorsun diye bak.
Hı.
Alışılmadık bir şey bak. Bak hem Müslümansın hem namaz kılıyorsun hem hırsızlık yapmıyorsun. Bu mümkün mü bak? Müslümansan namaz kılıyorsan hırsızlık da yapacağım gibi bir şey çıkıyor ortaya, anladın mı bak?
Hı.
Ülkemizde Allah peygamber diyen kim varsa hemen cebime bakıyorum, diyorum ki paralar duruyor mu diyorum. Oh yarabbi şükür benim iki yüz lira duruyor diyorum, tamam mı bak?
Hı hı.
Böyle bir şey var, serzenişim var. Hangi işimiz doğru ki?
Bu işimize doğru olsun. Bütün gerçek inanan, inananların, iman sahibi olanların, o yaratıcıya inananların, o yaratıcıyla vicdan sahibi olanların e, bayramını değil, mübarek bayramı, mübarek faydalı demek, bayramını en içten dileklerimle kutluyorum.